Herkese merhabalar. Bugün Canva'da iki tane görseli nasıl harmanlarım, nasıl birleştiririm onu göstermek istiyorum. Böyle fotoğraf stüdyolarında gördüğümüz o havalı görsellerden sizler de çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Örnek olarak ben iki tane tasarım sizlere göstereceğim. Ama bugün Atatürk'ümüzle bu Eskişehir'imizden bir fotoğraf karesini birleştirmek istiyorum. Hemen sayfa ekle dedim. Görsellerden Eskişehir fotoğrafı alayım bir tane. Ben böyle bir tasarım yapıyorum. Bakalım sizler nasıl tasarımlar yapacaksınız. Sayfamı büyüttüm. Hemen buradan da bir Atatürk'ümüzün fotoğrafını alayım. Görseller dedim. Bakın burada özellikle tekrar arama yapıyorum ki şunu göstermek istiyorum sizlere. Araçlardan bir görsel aradığınız zaman araçlardan, boyuttan büyük seçerseniz eğer görselleriniz, resimleriniz çok daha kaliteli olur. Ben şu görseli alacağım. Sağ tıkla, resmi kopyala, geldim. Sağ tıkla, yapıştır ya da CTRL V. Hemen Atatürk'ümüzü şöyle yerleştirmek istiyorum. Evet. Şimdi ise bakın görselim seçili. Buradan, pardon çok aşağılar, uygulamalar. Uygulamalardan Image Blender diyorum. Hemen gelecek karşıma. Buraya Image Blender yazarsınız. Geldi. Blend dedim. Doğrusal da yapabilirsiniz. Ben şimdi dairesel göstermek istiyorum. Dairesel dedim. Şöyle odağı biraz değiştirdim. Odak olarak burası olsun. Şu bakın. Şunları gördünüz mü? Değiştirerek tam Atatürk'ün yüzüne koydum bunu. Bu da ne kadar geniş alan alacağımı gösteriyor. Örneğin şöyle bir alan alabilirim. Bu da keskinliğini belirtiyor. Keskin olmasın. İyicene harmanlansın istiyorum. Save, kaydet dediğimde de bakın çok kolay bir şekilde, çok da güzel bir şekilde tasarımımı yaptı. Aslında şöyle göstereyim ben. Şunu bir kapatayım. Bakın tasarımın arkasını bu şekilde aslında sildi. Doğrusal da yapabilirsiniz. Doğrusalı da hemen göstereyim. Boş sayfama eklediğim bileşenlerden papatya diyelim örneğin. Papatya bahçesi. Hemen şu papatya bahçesini aldım.
Bir de çocuk dedim. Görsellerden şu çocuk görselini aldım. Şöyle koyalım. Ne yapıyorum? Çocuk resmim seçili. Uygulamalardan Image Blender yazdım buraya. Seçtim. Blend dedim. Bakın bu sefer doğrusal yapıyorum. Çizgimi şöyle alayım. Şunu da şu tarafa taşıyacağım. Evet. Hatta keskinliğini de yine şöyle azaltabiliriz. Ayarı nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Ve save dedim. Bu çocuk görselinin arka planını bu şekilde buğulu bir şekilde kırpmış oldum. Bu tasarım da yine çok güzel oldu. Çalışmamız bu kadar kolay ve kısaydı. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.